Bismillahirrahmanirrahim. Ey istikbalde gelecek, asırlar arkasında duran, akvama ve milletlere hitap edip nida eden, ey nidasını umum cin ve inse ve umum yerlere, umum asırlara işittiren, ey bütün asırlar kendisini dinleyen, ey aksi sadasını her bir asra işittiren, ey en tehlikeli vakitlerde kemal-i metanetle tereddütsüz ve telaşsız söyleyen, ey bütün ehli imana imam, ey bütün insanlara hatip, ey bütün enbiyaya reis, ey bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halkayı zikrin serzakiri, ey bütün enbiya hayattar kökleri, bütün evliya taravettar semereleri olan bir şecere-i nuraniye, ey her bir davasını mucizatlarına itimat eden bütün enbiya, kerametlerine itimat eden bütün evliyanın imza edip tasdik ettiği, ey zatında gayet kemalde ahlak-ı hamide sahibi, ey vazifesinde nihayet hüsnünde seceyâ-i galiye, kemali emniyet, kuvveti iman, gayet itminan ve nihayet vüsuk sahibi, ey fevkalade takva, fevkalade ubudiyet, fevkalade ciddiyet ve fevkalade bir metanet sahibi, ey hüsnü siret ve cemali suret ile mümtaz bir zat, ey davasında nihayet derecede sadık olduğu güneş gibi aşikarane görünen, ey elinde muciznüma bir kitap, lisanında hakaik aşina bir hitap olan, ey Beni Adem'e, belki cin ve inse ve meleğe, belki bütün mevcudata karşı bir hutbe-i ezeliyeyi tebliğ eden, ey sırrı hilkat-ı alem olan muammayı acibanesini hal ve şerh eden, ey sırrı kainat olan tılsım-ı muğlakını fetih ve keşfeden, ey necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun suallerine mukni, makbul cevap veren, Ey bir ziyayı hakikat neşreden, ey mahbubu kulüp, muallimi ukul, mürebbi nüfus ve sultanı ervah olan, ey ehli semavat ve ehli arzın medar-ı fahri, ey Cenab-ı Hakk'ın maksatlarına tam hizmet eden, ey bütün devair-i rububiyet ile alakadar olan, sana bütün enbiyaların, evliyaların ve meleklerin tesbihatı adedince salatü selam olsun. Ya Resulallah, her bir şey lisanı hal ile olduğu gibi lisanı kalide olsaydı, Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan, biz de sizin şu mezkûr âli sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de bizler de nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatu selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana tecdidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim, taarruzumuzdan selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi, belki Halık'ımızın hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul ve ey refetli Nebi! Bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek, kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli Evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden, büyük refetinizden, âli himmetinizden ve kemali merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat-ı uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi istirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Habiballah.
Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya nebiyallah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya hayra halqillah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya şefiallah. Ve ma medehtu Muhammedin bi makaleti velakin medehtu makaleti bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Evet, şu salatü selamlar güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan Evsaf-ı Muhammediyedir. Aleyhissalatu vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.